Merhaba sevgili kovalar. Eskiden kurmuş olduğunuz bağlantıların ana konu olduğu bir gün geçirebilirsiniz. Eski dostlarla tekrar irtibat kurmaya çalışabilir, onlarla ilişkilerinizi canlandırmak isteyebilirsiniz. Sosyal ortamlarda da eski dostlarla karşılaşabilirsiniz. Bugün 30 Eylül 2014 Salı, Mars günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay güne iyimser ve girişken enerjiler veriyor. Yüksek öğrenim, yurt dışı bağlantılı işler ve hukuksal kavramlarda hızlı gelişmeler meydana gelebilir. Ay sabah 6.30'da Aslan burcundaki Jüpiter ve Koç burcundaki Uranüs'le üçgen açı yapacak, ardından boşluğa girecek. Heves ve coşkumuz çok yüksek olabileceği için değişik deneyimlere açık bir gündeyiz. Sabırsız ve cesur eylemler gerektiğinden fazla risk almamıza neden olabilir. Ay gün boyu boşlukta olacağı için yeni girişimler ve önemli kararlar vermek için beklemek gerekebilir.